Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle Stick-Merge oyununu oynayacağız. Oyunumuza şimdi hemen başlıyoruz. Saklanıyorlar. Şimdi bunun kafasından hop. Üstte bir tane daha var. Hemen onu da vuralım. Diğerleri nerede? Nerede saklanıyor? Bana yardımcı olun. Evet, evet. Çok iyi saklanıyor bunlar. Bunlar iyi eğitim almışlar. Bir daha şimdi. Ama bizden kaçamazlar. Evet, bu bölümü geçtik. Sıradaki bölümde bakalım bizi nasıl sürprizler bekliyor. Paramız var ama evet, 3 tane silah aldık. Öncelikle bu silahları birleştirip bir silah daha almamız gerekiyor. Bu silahları şimdi birleştirip 2 yaptık. 2'yi 4'e aldık. Evet. Şimdi bu iki silahımızı birleştirip seviye 6'yı alabiliyoruz. O da ne? 6 değil 4 çıktı. Şimdi tekrar oyunumuza devam edelim. Bakalım bizi nasıl bir bölüm bekliyor. Harika. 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 Mermimiz bitti. Yalnız burada bir haksızlık var. Biz normal tabancayla oynuyoruz. Bunların ellerinde daha gelişmiş bir silah var. Biz de silahımızı geliştirebiliyor muyuz? Evet, biraz daha paramız var. Bu arada burada yeni bir alan daha açılmış. Öncelikle silahlarımızı birleştiriyoruz. 2 yaptık. 2 yaptık. Bu 2'yi birleştirip 3. Bir tane daha alıyoruz. Bir tane daha alıyoruz. Buradan kutudan bir tane daha silahımız çıktı. Öncelikle bunu birleştirip bir tane daha alıyoruz. Bununla da evet, gördüğünüz gibi oyunun bu kısımları biraz bence zorluyor. Gereksiz bir işlem olmuş. Bu kadar uğraştırmaması lazım bence. Evet, şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Evet, bizim silahımız da gelişti bu arada. Değişik bir silah oldu. Kalsın, biz bu bölüm böyle oynayalım. Evet. Harika. Gördüğünüz gibi hiç atlamıyoruz. Canımız daha 100'den 85'e düştü ama biz neredeyse hepsini bitirdik.
Ben merak ediyorum, acaba bu silahlarda bir üst nokta ne olacak? Evet, bunu birleştirelim. Yine gördüğünüz gibi bu alanlar biraz saçma olmuş açıkçası, zorluyor. Boşuna zaman kaybı yaptırıyor bize ama yapacak bir şey yok. Bunu yapmak zorundayız. Evet. Yine gördüğünüz gibi yani aynı sayıya gelmeden bunu yapamıyoruz. Bu oyunu oynamanızı çok tavsiye etmiyorum ama ben bir kere başlamış bulundum. O yüzden artık mecburen bitireceğim. Yine bir tane daha alacağız. Bu ikisini yapacağız. İkisini atacağız. Oyunun büyük bölümü silah oluşturmakla geçiyor aslına bakarsanız. Çok hoş bir durum değil. Evet, şimdi evet bakalım 6. seviye ne oldu? Uzi. Uzi benzeri bir şey oldu. Tamam. Bununla bakalım bu otomatik mi atıyor? Evet, gördüğünüz gibi aslında Uzi diyebiliriz buna. Bu silahı çok beğenmedim ben. Az öncekinde farkındaysanız canımız anca 80'lere düşmüştü. Bunda 60'a kadar indik. Tabii bölüm de zorlaşıyor biraz ama bence son bölüm bir daha oynamak istiyorum. Bu arada bayağı bir paramız oldu. Güzel. 2 olarak verdi en azından. Bakın. Bunları yine böyle birleştirelim. Bir tane ikilik daha aldık. Şimdi bu üçü birleştirelim. Kutudan bize ne çıktı? Gerek yok. Video izletmek istiyor oyun bize ama hiç gerek yok. Yine bir tane daha aldık. 3 yaptık. Evet, birleştirdik. Son açıkçası bundan sonra gelecek olan silahı merak ettiğim için şu an ilerliyorum. Bakalım. Evet, silahları birleştirmek gerçekten gereksiz bir durum ama uğraşıyoruz. Mecbur bir tane daha alacağız. Evet. 2 ile 2'leri birleştirdik. 1 ile 1'i yaptık. Bir ikilik daha aldık. 2 ile 2'yi yine birleştirdik. 3 ile 3'ü zaten üzerine tıkladığınız zaman sizi götürüyor. Şimdi 4 ile 4'ü birleştirip 5 yapıyoruz. 5 ile 5'i birleştirip 6'ya çıkıp evet artık son silahımızı alıyoruz. 7. seviyede bakalım ne çıktı. Evet, biraz daha keskin nişancı tüfeğine benzer bir şey var. Bakalım bize bir burada dürbün açıyor mu? Hayır. Evet, gördüğünüz gibi az önceki Uzi'ye göre daha iyi bir silah bence. Bakalım seviyemiz, canımız 60'ın altına inecek mi? Bu bölümde daha iyi olacak mıyız?
70'e kadar düştük. Kaç adam kaldı? Şu an gördüğümüz bir tane var. Evet, 70'te tamamladık. Bu bölüm daha iyi oldu. Evet arkadaşlar, oyunu burada sonlandırıyoruz. Oyunun linkini yorum bölümünde, açıklama bölümünde paylaşacağız.
1-31 Temmuz tarihleri arasında A101'de.
Kanalımızda bundan sonra da böyle hem telefonunuzdan hem de bilgisayarınızdan kurmadan kolaylıkla oynayabileceğiniz oyunların videolarını çekip sizlerle paylaşacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.